Özlem babam nerede?
Hani uyumuyor.
Evde mi babam desin? <laughs> Canım ya.
Anne.
Mama sandalyesi yani gelip yatma yeri değil Ufuk.
<laughs> Ya sen misin gece uyutmayan?
<laughs> Biz bundan sonra mama sandalyesine koyalım bunu. Uyan Ufuk, Ufuk.
Ben kurban olurum ya.
Ufuk. Can bebe popona göre, can bebe popona göre.
Top atsam duymasın. <laughs> Ay.
Uğraşmayın çocuğumla.
Kapatsana Özlem. Şu mu?
Bırak bırak ellemiyorum.